Merhaba arkadaşlar. Güzel bir türev sorusuyla birlikteyiz. Şimdi sorumuz diyor ki en yüksek dereceli terimin katsayısı eksi bir bölü iki olan dördüncü dereceden bir polinom ve bu polinomun türevinin grafiği verilmiş. Dikkat edin, burası türevin grafiği. Yani ben buraya p türev x yazayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu e, grafiğe baktığımızda ne anlıyoruz? Bakın bu türevin grafiği şurada bir de x eksenine değiyor. Yani aslında şu bilgiyi biliyoruz değil mi? P türev bir aslında sıfır. Bir de arkadaşlar dikkat edin, üç noktasında şuradan geçen teğetin eğimi sıfır. Aslında üç noktasındaki türev, yani bu türevin türevi, yani ikinci türev üç sıfır. Aynı zamanda şurada da arkadaşlar ikinci türev eksi iki sıfırdır. Bu bilgileri biliyoruz. Şimdi buna göre hareket edelim. Bakın Px polinomu baş katsayısı eksi bir bölü iki olan dördüncü dereceden sonra bilmiyorum ax küp artı bx kare artı cx ve artı sabit sayı, buna da üç diyorum. Çünkü burada sabit terimde üç olduğunu söylemiş. Soru bizden px polinomunun x eksi iki ile bölümünden, yani p iki aslında soruyor. O zaman ben hemen bu px'i elde ettim. Buradan türev alayım. Buranın türevi arkadaşlar dört başa düşünce eksi iki x küp artı üç a x kare artı iki b x ve artı c arkadaşlar. İkinci türevi de yazalım. İkinci türev nedir arkadaşlar? Eksi altı x kare artı altı a x ve artı iki b. Şimdi biz şu bilgiyi biliyoruz değil mi? Bakın şurası. Yani bizim ikinci türevin kökleri üç ve eksi ikidir. O zaman ben kökler toplamından gitsem. Yani kökler toplamı üç ile eksi birin toplamı birdir zaten. bir eşittir eksi b bölü a'dan. Yani eksi altı a bölü eksi altı. Buradan a arkadaşlar bir gelir. Peki kökler çarpımı ne? üç ve eksi iki çarptım. Eksi altı oldu. Eksi altı da c bölü a'dan, yani iki b'nin eksi altıya oranı. Buradan da içler dışlar çarpımı yaptığımızda b'miz de on sekiz gelir. Bunu da bulduk. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şu birinci türevde, şu birinci türevde ne yapacağız? Bu sefer birinci türevde de gördüğünüz gibi p türev bir sıfırdır. O zaman x yerine bir yazıyorum. Burası eksi iki olur. Artı x yerine bir yazınca üç a. A zaten birdi. Burası da üç yaptı. Artı iki b. E, b on sekizdi. Buradan da otuz altı geldi. Ve artı c sonuç sıfır gelmeli. Buradan da arkadaşlar c'miz otuz yedi geldi. Çok güzel. Şimdi Px'i artık yeniden yazabiliriz arkadaşlar. Bakın Px polinomumuz neye döndü? Eksi bir bölü iki x üzeri dört artı x küp artı on sekiz x kare artı otuz yedi x ve artı üç. Evet arkadaşlar, şurayı hatalı yapmışız. Şuradan burası arkadaşlar C'miz eksi otuz yedi gelir. Evet, şurayı bir sileyim. C'miz eksi otuz yedi gelir. O zaman şurası da eksi otuz yedi x oldu. Buna göre arkadaşlar P iki ne olur? X yerine iki yazdığımızda eksi sekiz artı sekiz artı yetmiş iki eksi yetmiş dört ve artı üç. Şunlar birbirini götürür. yetmiş ikiden yetmiş dört çıksa eksi bir, eksi iki, üç de burada arkadaşlar bir yapar. Cevap D şıkkı olur.